Merhaba arkadaşlar, Bursa Şehir Koleji Kimya dersine hoş geldiniz. Ayşe Hoca ben. Bugünkü ünitemiz asitler, bazlar ve tuzlar. Öncelikle neler işleyeceğiz, kaç videoda bitireceğiz veya örneklerimiz ne kadar olacak onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk olarak asitleri ve bazları tanıyacağız. Sonrasında asit ve baz tepkimelerini göreceğiz. Sonra hayatımızda asitler, bazlar ee, neler ve tuzlar ünitesiyle konuyu bitireceğiz. Onun haricinde asitleri genel olarak tanıyacak olursak. Gençler, asitler tatları ekşidir. Aklımıza hemen asit deyince limon gelsin ki kolaylıkla özellikleri aklımızda kalsın. Tatları ekşidir. Suda çözündüklerinde hidronyum yani H artı iyonu verirler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Aşındırıcıdır, tahriş edicidir. Karbonatlı bileşiklerde karbondioksit çıkarır. Bakın, kalsiyum karbonatla tepkimeye girdiğinde herhangi bir asit kalsiyum klorür tuzu oluşturur, su oluşturur ve karbondioksit oluşturur. Önemli olarak bunu vurguluyorum. Bir de şurada şunu unutmayın, genellikle karıştırılır bazlarla. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Asitler kırmızı yapar. Yani anneler tokat attığında kızartır. Babalar vurduğu zaman morarır. Oradan aklınıza gelir. Babadan baz mavi yapar. Asitten anneler kızartır, kırmızı yapar diye aklınızda tutabilirsiniz. Karbonatlı bileşiklerinin haricinde asitler bazlarla tepkime verdiklerinde nötralleşme tepkimesi de verir de onun haricinde tuz ve su oluşturur. Bakın, sodyum hidroksit ile e, nitrik asiti tepkimeye soktuğumda nano üç sodyum nitrat e, tuzu oluşur. Onun haricinde de su oluşur. Yani asitler de bazlar da ikisi birbiriyle tepkime verdiğinde tuz ve su oluşturur. Hidrojen, yani hidrojenden daha aktif e, metallerle yani kalsiyum, magnezyum, alüminyum, çinko, demir gibi tepkimelere, tepkimelerinden H iki gazı çıkartır. Bakın, alüminyum katısıyla sonuçta bu aktif bir metal. Hidrojen bromür yani e, asiti tepkimeye soktuğumda alüminyum bromür oluştu.
Bakın aynı zamanda H iki gazı oluştu. Tepkimeyi denkleştiriyoruz normal önceki öğrendiklerimizdeki gibi. Asitlere genel özellik katacak olursam sirke asetik asittir, limon sitrik asittir, elma malik asittir, çilek folik asittir, üzüm tartarik asittir, süt laktik asittir. Aynı zamanda yoğurt da ekleyebilirim buna. Laboratuvarda daha çok kullanılanlar ise hidroklorik asit H C L diye yazılır. Nitrik asit H N O üç diye yazılır. E, sülfürik asit H iki S O dört diye yazılır. Gençler asitler çevremizde o kadar fazla ki en basiti mide asitimiz bile hidroklorik asittir. Tuz ruhu olarak bilinir mesela. Ya da karınca asiti, formik asittir. Genel olarak tepkimelerimize bakacak olursak, hani dedik ya sulu çözeltilerinde hidronyum iyonu veriyorlardı. Bakın hidroklorik asit hidrojen iyonu veriyor ve klor iyonu oluşturuyor sulu çözeltilerinde. Fosforik asit gene aynı şekilde H üç P O dört, bakın üç H oluşturmuş. Bakın asetik asit C H üç C O O H yani sirke asitidir. Hidronyum iyonu oluşturmuş. Diğer sayfamıza geçecek olursak bazların genel özelliklerine değinmek istiyorum. Bazların tatları e, asitlere göre daha acıdır. Yani burada da aklımıza sabun gelsin gençler. Sabun. Tatları acıdır. Suda çözündüklerinde hidronyum iyonu verirler. E, hidroksit iyonu verirler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Cilde kayganlık hissi verir. Mesela sabun elimizden kayar o şekilde ya da bir kaygansılık bırakır. O şekilde aklımızda tutabiliriz. tutabiliriz. Elektrik akımını iletir dedik. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapar. Ne demiştim gençler? Babalar morartır demiştim. Asitler ile tuz su oluşturur. Yani nötralleşme tepkimesi verirler. Kuvvetli bazların derişik çözeltileri amfoter metallerle yani çinko, alüminyum, kalay, krom, kurşun ve berilyum gibi tepkimeye girdiğinde H iki gazı çıkartır. Şimdi bunlar çok önemli. Hep karşımıza çıkar. Çinko katısıyla e, sodyum hidroksite tepkimeye soktuğumda bakın tuz, onun haricinde burada önemli olan H iki gazı çıkardı. Örneklerine bakacak olursak diş macunu, kabartma tozu, kireç suyu, mermer, e, yemek sodası, çamaşır sodası da aynı şekilde sabun, kostik, kireç gibi bir sürü örnek verilebilir. Elle temas ettiklerinde bazen tahriş edici olabilirler. Yani sabun tahriş edici değildir ama e, çok kuvvetli bir baz kullanıldığında tahriş edici olabilir.
Laboratuvarda sodyum hidroksit N A O H, potasyum hidroksit K O H, amonyak N H üç, kalsiyum hidroksit C O H iki örnekleri sıkça kullanılan bazlardır. Metal oksitlerse, bugün bakın çok e, ünlem koydum, dikkat edin siz de. Metal oksitlerse yani N A iki O ya da C O gibi, kalsiyum oksit ya da sodyum oksit gibi, e, N H üç gibi suda çözündüğünde O H iyonu oluşturur. Yani baz gibi davranırlar. Bakın N H üçü suyla tepkimeye soktuğumda N H dört artı O H oluşturdu. Bakın. N A iki O'yu suyla tepkimeye soktuğumda Na artı iyonum oluştu. Sodyum iyonum ve hidroksit iyonum oluştu. Aynı şekilde kalsiyum oksitle tepkimeye soktuğumda bakın ne oluştu? Hidroksit iyonum oluştu. E, sulu çözeltilerinde O H iyonu veriyor ya, birkaç örnek göstermek istedim burada. Potasyum hidroksit. Gençler bakın potasyum artı O H hidroksit iyonu olarak suda göstermiş oldu. Kalsiyum hidroksit de aynı şekilde, e, sodyum hidroksit de aynı şekilde oldu. Şimdi diğer e, sayfamızda indikatör belirteç kavramına değineceğim sizlere. E, bu indikatör ne sürekli karşımıza çıkar. Hatta laboratuvarda bununla ilgili deney de yapmıştık sizle. Bakalım kaç kişinin aklına gelecek anlatırken. Asitlerle ve bazlarla etkileştiklerinde renk değiştiren kimyasal maddelere indikatör denir. Biz genellikle turnusol kağıdı kullanıyoruz. Laboratuvarda göstermiştik size de. Hatırlayın, renkli renkliydi, renk değiştirmişti hatta, hatırlayın. Bir de fenolftalein sıvı bir şey kullanmıştık, hatırlayın. Bunlar asitlerde, bazlarda farklı özellik gösterir. Mesela turnusol kağıdı ne dedim, asitler anneler kızartırdı kırmızı, bazlar mavi olur. Turnusol kağıdını hatırlayın. Koyu renge döndüğü zaman baz demiştik. Daha sarımtırak kırmızıya daha yaklaştık mı? Yaklaştığında asit demiştim. Kıyaslamıştık yan yana. Bununla ilgili deney de yapacağım size. Fenolftalein aside döktüğümde renksiz, baza döktüğümde ne renk oluşturur? Mantıklı düşünün. Deney yapmıştık. Ee, cifin içerisine attığımızda bir renk olmuştu. Sirkenin içerisine attığımızda renk değiştirmemişti. Yani renksizdi. Peki bazın içerisine attığımızda ne renk olmuştu? Pembe. Menekşe rengi olmuştu, hatırlayın. Metil oranj asit, bu da bir indikatör çeşididir. Asitlerde kırmızı, bazlarda sarı renk verir. Bununla ilgili ne yapmadık ama bulursak yaparız. Kırmızı lahana suyunu da, e, suyu da e, yapay bir indikatördür. Asitlerde pembe, bazlarda da mavi yeşil rengi verir.
Asit ve bazın tanımını yapacak olursak ilk olarak modern tanımı Arrhenius yapmıştır. Asitlerin H artı, bazların ise O H iyonu verdiğini belirtmiştir. Bronsted-Lowry ise e, asitler H artı iyonu veren maddeler, bazlarsa H artı iyonu alan maddeler olarak belirtmiştir. Lewis'e göre ise bunlar sırayla oluşmuştur gençler. Asitler elektron çifti kabul eden, bazlar ise elektron çifti sunan maddelerdir diye belirtmiştir. En sonki bizim için geçerlidir tabii ki. Peki, şimdi asitlere bazlara geldiğimizde bizim bir pH ölçeğimiz vardı. Hatırlayın, size de vurgulamıştım. pH ölçeğinde bakın en ortası nötr, yediden küçük, yediden büyük. Bu pH dediğim şey asitliği bazlığı belirten bir sayısal veriler topluluğudur. Peki yediden küçüklere biz ne diyoruz? Asit. yediden büyüklere ne diyoruz? Baz. Peki ortası nedir? Nötrdür. Peki pH'tan küçük ise hidronyum iyonu sayısı O H iyonu sayısından büyüktür ve asidiktir. Bakın pH yediden küçükse asit. pH yediye eşitse H artı iyonlarımla hidroksit iyonlarım birbirine eşit demektir. pH yediden büyükse bakın yediden büyük olan kısım bazdır. O zaman H artı iyonlarımın sayısı O H'tan daha azdır ya da küçüktür. Peki pH sıfıra yaklaştıkça ne olur? pH sıfıra yaklaştıkça. Bakın sayısal verileri sıfır, bir, iki, üç, dört, yedi, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on dörde kadar devam eder. Peki e, pH sıfıra yaklaştıkça ne olur? Asitleşir. Yani kuvvetli asite döner sıfıra yaklaştıkça. Peki on dörde yaklaştıkça, yaklaştıkça ne olur? Bazlaşır. O zaman diyoruz ki sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası baz. İki soruyla sonlandıracağım. Sonra soru çözümüyle devam ederiz. Aşağıdakilerden hangisi asitlere ait bir özelliktir? Tatları acıdır. Sulu çözeltileri pH değeri yediden küçüktür. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yaparlar. Suya hidroksit iyonu verir. Bazılarla tepkime vermez. Bir kere asitler bazılarla tepkime verir. Eledim. Suya hidroksit iyonunun adı bazdır.
Bana asiti sormuş. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapan bazdır. Babalar morartıyordu çünkü. Turnusol e, sulu çözeltilerinde pH değeri yediden küçüktür. Bakın pH değeri yediden küçükse asitte. O zaman cevap Bursa. Tatları acıdır, tatları ekşidir diyeceğim. Aklıma hemen limon gelecek. O zaman cevabımız Bursa oldu. Diğer soruda aşağıdakilerden hangisi pH değeri verilen çözeltilerden hangisi baziktir? Bazik olması için yediden büyük olması gerekiyordu, hatırlayın. Bir kere bu asit iki, yediden küçük asit, yediden küçük asit, tam yedi nötr, yediden büyük baz. Cevap Edirne oldu. Dersimizin burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıcakla kalın.